Ben bilemem. Sen buradan ne besleneceksin, ne alacaksın ben onu bilemem. Ha yani çok tabii seçim bir kitle dedim ya, böyle bakıyorlar. Mutlaka bir şey alıyorlardır. Ertesi güne büyük bir aydınlanma. Hani gülerken düşünmek, yılların komedyenlerinin hep söyledikleri şey şu. Gülmek olmaz efendim, yalnızca güldürürken düşündürmek lazım. Ulan teknik olarak böyle bir şey mümkün değil. Hani gülerken aklına bir icat gelen var mı burada? Millet öyle bir aydınlanma bekleyen var. Böyle ha, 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 geliyor, geliyor, dur, dur geliyor. Ha, protonları parçalayacağım, bırak. Ha. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Kardeşlerim burada vereceğim mesaj en fazla bu olabilir. İlk çıktığında mesajım şuydu. Ulan 2 saatimiz var. O zamanlar 2 saatti gösteri. Biletler de kaç paraydı? 50 lira mıydı neydi? Nereden nereye? <laughs> Çok da ucuzmuş hakikaten. <laughs> Hay Allah'ım. Ben de küçüktüm ondan. İhtiyaçlarım azdı. Ne gülüyorsun be? Benim de hiç öyle bir şansım yok. Ne gülüyorsun be diyemiyorum kimseye. Ya da eve gidip ağlayamıyorum. Herkes bana gülüyor falan. <laughs> Ne kötü bir meslek değil mi? Herkes bana güldü. İyi ya işte. Ha iyi mi? Tamam. Çocukluğumdan beri benle abimin durumu şu oldu evde hep böyle akrabalar, komşular tarafından. Abime şey dediler. Büyüğü biraz efendi de küçüğü biraz şey. Ne? Ne olduğu belli oldu işte. Abim evde oturuyor, ben buradayım. O beleş, ben biletli. Git anlatsın sabaha kadar abim. Hiç para vermiyorsun. Süper değil mi? Niye o komedyen olmadı da ben oldum bunu biliyorum. Ne biliyor musun? Biz sünnet olduk 78'de abimle ikimiz. Duymuşsunuzdur. <laughs> 78 yılında sünnet olduk. Şimdi bir görüntümüz var, onu izleyelim. Bakalım o günlerden bugünlere neler değişti. Bak biri <laughs> açarsa. Yerini alan oldu, gördün mü? <clears throat> Hadi bakalım. Manyak mısın lan? Öyle bir şey yok. <laughs> Şimdi niye ben komedyen oldum, abim olmadı? Abi 78 yılında ben sünnet oldum. Bir kadın bir erkek sünnetçi geldi. Karı koca sünnetçiler. Kadın beni sünnet etti. Adam abimi. Bu. Yemin ediyorum sebebi budur. Çünkü bununla başlayan macerada hep enteresan hikayeler bana denk geldi. Ona yavrum çok olağan şeyler denk geldi. O şimdi neyi anlatacak ki? Ben <laughs> hikayem ne enteresan. Kadın sünnetçi. Daha 2-3 sene evvel haber gördüm gazetede. Kadın sünnetçi ne enteresan. Ulan 78'de ben sünnet oldum kadındı ya. Geldi karı koca kadın. Kadınla adam geldiler. Kadın beni seçti bak. Ne enteresan. Hani bunu bir hani egzantrik bir şey diye anlatıyorum. Yani bir şaka var diye anlatmıyorum içine. Gülmeniz gerekmiyordu illaki ama şimdi buradaki şaka kendiliğinden oluşmuş bir kader gibi geliyor bana. Çünkü yani kendin kurgulasan kadın sünnetçi türlü şakalar bulursun. Kadın sünnet etti beni. Gerçi dedim kesmede yanında yat dedim ama. <laughs> Şimdi oradan bir şey Devşirmek mümkün değil. Genelde o tip devşirmeleri seyirci yapıyor zaten. Sen düz hayat hikayeni anlatırken onlar şakayı yapıyorlar. Ben dedim bir gün böyle sahnede, beni kadın sünnet etti dedim, oradan bağırdı. Bir faydasını gördün mü bari falan. Ulan bana faydası olan bir organ değil ki. Bize daha çok zararı var. Onun dikine gidersen perişan oluyorsun şekilde. Ama şakayı başkası yapıyor.